Dede. Dede.
Ya Rabbim, Ya Rabbim sana şükürler olsun. Şükürler olsun sana. Ben, ben, Allah'ım şükürler. Oh, hayır Allah'ım olamaz. Allah'ım ben bir şey yapmadım. Duy sesimi Allah'ım. Ben bir şey yapmadım. Suç işlemedim Allah'ım. Ben bir şey yapmadım.
Hiç haram lokma yedin mi İrfan?
Hayır.
Kul hakkına girdin mi peki hiç?
Hayır, hayır.
Milletin hakkını üç kuruşa sattın mı hiç?
Hayır, hayır, hayır.
O zaman korku yok senin için burada. Sana kitapta ne vaat edildiyse burada bulacağın odur.
Ama o...
O senin için değildir. Onlar ve onlar gibiler için. Burada cehennem gayzla köpürür durur hep. Ne zaman gelecekler diye. Haramı haram gibi bilip helali helal gibi işleyenler içinse buraların bağları bostanları hasretlenir. Sizin gibiler ne zaman gelecek diye.